Evet, merhabalar. Bugünkü konuğum da Chery Tiggo 4 Pro modeli. Ülkemizde de satışa çıkması beklenen bir ürün. Önümüzdeki günlerde özellikle fiyatı rekabetçi olarak B segmenti SUV segmentine de girmiş olacak. Tabii ki farklı ürünler de gelecek. Bunlardan bir tanesi de Omoda'nın elektrikli versiyonu gibi gözüküyor. Şimdi rekabette baktığımızda özellikle pazarda uygun fiyatlı ürünlerin karşısına çıkacak bir SUV ihtiyacı vardı. Zaten Chery'nin de bu tarz bir ürünü arkada gördüğünüz Tiggo 4 Pro'su bulunuyordu. Fiyatların yükselmesi ve kredi ortamının zorlaşmasıyla beraber daha uygun fiyatlı ürünler ön plana çıktı. Chery de buradaki Tiggo 4 Pro ile bunu kullanacak gibi gözüküyor. Günümüz şartlarına baktığımızda 900 bin lira seviyesinde bu aracın satıldığını görebiliriz ki bu da pek çok ürünle, hatta B segmenti hatchbacklerle bile rekabet edebileceği ve satış başarısının da yüksek olacağı anlamına geliyor. Peki siz 900 bin lira seviyesinde B segmenti SUV sınıfındaki Chery'yi satın almayı düşünür müsünüz? Bu konuda sizlerin de düşüncelerinizi merak ediyorum. Aracın satış tarihi henüz maalesef netleşmiş değil ama gelme ihtimali oldukça yüksek olduğu söyleniyor distribütör tarafından. Bu konuda sizlerin de düşüncelerinizi merak ediyorum. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.